Merhaba Yengeç Burcu arkadaşlarım. Öngörü günlüklerinden Ester ben. Evet, Nisan ayını sizler için genel olarak değerlendireceğim. Hemen başlayalım istiyorum. Öncelikle Nisan başlangıç itibariyle ilk 10 günlük süreçte birazcık düşünceli, birazcık da depresif demeyelim ama olumsuza yakınsınız. Beklediğiniz, özellikle gerçekleşmesi için umut ettiğiniz konular, olaylar, olgular gerçekleşmeyecek olabilir istediğiniz zamanda ve bu sizi birazcık olumsuza itebilir. Ama Nisan ilk 10 günlük süreçte aslında düşünmeniz, plan yapmanız, ileriye dönük özellikle o dönemi çok daha verimli geçirmenize vesile olacak sizler için. Özellikle Nisan ilk 10 günlük dönemde sakin kalmanız, sorumluluklarınızı yerine getirip süreci kendi haline bırakmanız çok çok önemli. Hem ilişki hayatında hem de kariyer hayatınızda. Evet, Nisan ilerlerken ortasına geldiğimizde ise sizin bazı girişimlerde bulunduğunuzu görüyoruz. Bunlar beraber olduğunuz kişiye ifade etmek istediğiniz, söylemek istediğiniz konularda yaptığınız girişimler olabilir. Duygularınızı ifade etmek olabilir. Beklentilerinizi ifade etmek olabilir. Bununla beraber kariyer hayatınızda kendi üstünüzle yaptığınız bir konuşmanın sonucunu beklemek olabilir ama bekleme durumu söz konusu. Nisan ortasında hayatınızda birazcık endişelisiniz. Sürecin size ne getireceğini bilmiyorsunuz ve bundan kaynaklı birazcık korku hali mevcut olarak gözüküyor. Ama önemli olan artık yeni bir döneme başlayan sizin olduğu yönünde. Yani ilişkinizde, beraberliğinizde yaptığınız konuşma yeni bir süreci başlatacak. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda attığınız bu adım, yeni adım, bu bir konuşma da olabilir, bir girişim de olabilir. Yeni bir süreci başlatacak olarak gözüküyor. O yüzden de korku olması tabii ki normal ama bunu özellikle kontrol altında tutmaya çalışın. Normal hayat akışınızı etkilememesi için. Evet, Nisan ayı ilerlerken özellikle 20 Nisan itibariyle ise büyük değişimler yaşayan sizi görüyoruz. Özellikle Nisan ortasında attığınız hareket, yaptığınız adım, yaptığınız konuşma bir süreci başlatacak ki bu mevcut durumun değişmesidir. Örneğin İş hayatınızda kendi üstünüzle yaptığınız bir konuşma aslında mevcut durumun yıkılmasına, yeni bir sürecin başlamasına sebebiyet verecek olarak gözüküyor. Beraberliğiniz içinde benzer bir örnek de bulunabiliriz. Yani beraberliğiniz içerisinde attığınız bir adım, yaptığınız, partnerinizle yaptığınız bir konuşma, ikiniz arasındaki bir sürecin bitmesine, yeni bir sürecin başlamasına vesile olacak. Fakat bunun özellikle sizin bundan sonraki süreciniz açısından olumlu olduğunu, olumlu bir değişim olduğunu söylemek isterim. Tabii ki bu bazı Yengeç Burcu arkadaşlarım için ilişki bitimi midir? Biraz benziyor ama genel yorum olduğu için pat bu olacak dememek lazım. Özellikle bir değişim, bir dönüşüm, keskin bir hal var. Ama bu özellikle olması gereken, kadersel döngüde yaşamanız gereken bir süreç olduğunu bize gösteriyor. Evet, beraberliği olmayan Yengeç Burcu arkadaşlarım için bu ay birazcık özellikle ilk yarısı duygusal, birazcık olumsuza yakın olduğunuz için çok böyle duygusal hayatınızla ilgili olarak yeni başlangıç kararları vermenizi çok doğru bulmam. Sakin gitmeniz, olayları analiz etmeniz, geçmişi analiz etmeniz için çok güzel bir dönem Nisan ayı. Ama beraberlik başlangıcı için aynı enerjiyi taşımıyor. Siz siz olun, dikkatli olun derim. Evet, geçelim kehanet kartlarına. Bu videoda, yani Nisan ayı yorumlarında farklı bir deste kullanıyorum. Tarot kartları, yani tarot destesi olarak geçiyor bu deste ama tabiatı biraz daha kehanet kartına uygundur. Zaten edinen arkadaşlar veya elinde olan arkadaşlar da kendileri de fark etmişlerdir. Evet, birinci kartımız Nisan ilk yarısını gösteren kart, hayal kartı. Şimdi bu kart üzerine biraz konuşalım. Aslında tarotta da ilk yarıyla ilgili olarak düşünceli olacağınız, birazcık olumsuza yakın olacağınızı söylemiştik. Ve bunların böyle olmasını, yani böyle hissetmenizin altında aslına bakarsanız geçmişten bugüne gelen hayalleriniz, istekleriniz var. Sanki size göre birçoğu gerçekleşmemiş gibi gelecek ama burada önemli olan hayata tutunmak ve ileriye dair plan yapmak. Çünkü hayalleri aslında hayalleridir insanı hayata bağlayan, hayata tutunmamıza vesile olan şey. Bunu unutmayın. Evet, Geçelim ikinci yarıya. İkinci yarı karşımıza çıkan kart, ikinci yarıda karşımıza çıkan kart başarısızlık. Şimdi bu kart aslında birazcık felaket tellallığı yapıyor gibi olabilir ama önemli olan gidişatı böyle hissettiğiniz. Şimdi özellikle bu kart Nisan ayı ikinci yarıda yaşayacağınız yeni olayları, birazcık korkuyu, burada bahsettiğimiz bitiş halini, yeni bir sürece geçiş halini gösteriyor. Sanki başarısız olmuş gibi hissedebilirsiniz. Ben hiçbir şey beceremedim ya, bir beraberliği toparlayamadım, bu beraberliği yürütemedim, bu işin üstesinden gelemedim gibi hissedebilirsiniz. Özellikle bu kartı buna atıfta bulunmakta. Ama önemli olan şey Nisan ayı içerisinde yaşayacağınız bitişler, değişimler aslında olması gereken kadersel döngünün bir eseridir. Bunu bilmeniz çok çok önemli. Başarısızlık değil, sizi yeni bir sürece hazırlamaktadır. Evet, Nisan ayı ile ilgili olarak genel olarak sizler için gördüklerim bunlardı. Tabii ki ilerleyen videolarda zaten hem kariyer hayatını hem duygusal hayatını detaylı değerlendireceğimiz için bu videoyu birazcık genel tuttum. Hem kartların enerjisini yormamak için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve hala kanala abone olmadıysanız güncel bir şekilde videolardan yararlanmak için kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.